Evet, sıramın sonuna kadar aynı şekilde devam ettim. Şimdi dediğim gibi zincir çektiğim yere ilmek kaydırmayla kitlememi yapıyorum. Aslında bütün sıralarımı tamamladım. Şimdi şu şekilde göstereyim. Şurada üst kısımlarını, buralarını yapacağız. Ve bu şekildeyken şöyle hani kalp görüntüsü olacak. Şimdi o sıramıza başlıyoruz. Buradan tekrar üç tane zincir değil, direkt trabzanlarımıza başlıyoruz. Burada ipimiz iki şey, üst sıraya çıktıktan sonra şunların ikisini atlıyorum. Üçüncüsüne ikili trabzan yapmaya başlıyorum. Bir trabzanın tepesine toplamda yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle üç, beş, iki tane daha yapıyorum. Daha sonrasında buradan e, kaç tane atlıyorum şöyle göstereyim. Üçüncüsüne yaptım. Buradan iki atlayıp daha sonra şuraya batıyorum. Üçüncüsüne. Daha sonra tekrar alıp onun yanındakine tekrar yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlamış olacağım. dört, beş, altı, yedi. Daha sonra şu arada bir zincir çekmiştim. O kısmı da böyle sık iğne ile kilitliyorum. Daha sonra üstüne alıyorum. iki taneyi bırakıyorum. Üçüncünün tepesine gelip yedi tane ikili trabzan yapıyorum. Kaç tane yaptık? beş, altı, yedi yapıyoruz. Sonra atlıyoruz iki tane. Ondan sonra onun yanındakine tekrar yedi tane devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. Şurada bir zincir olan yere kilitledim. Yani bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edeceğim trabzanlarımı yapmaya.